Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P E S iki bin yirmi videosu çekiyoruz arkadaşlar. P U B G Mobile videosu aldım. Bir dört yirmi beş kill aldım arkadaşlar. Bir de iki kill üç kill aldım. Ne? Sonrasında on üç kill almıştım arkadaşlar. O videoda yükleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi temsilciden şeylere bakalım arkadaşlar. Burada ne var yani? Onu bir düşünsene. İkonik olan Barcelona. Bu ne? Puyol. Bu ne? Eto'o. Bu ne? Xavi. Arkadaşlar üç efsane var. Ya bu ne? Lukaku mu? Ha, Lukaku. Lukaku bu. Bu da Ter Stegen, Milan Ter Stegen arkadaşlar. Bir de Frenkie de Jong arkadaşlar. Bir de bu Agüero mu? Ha, Sergio Agüero. Bu da Gomez. Bu da Sergio Busquets. Arkadaşlar çok etkili isimler var. Bu da İliç. Zaten bu çıkmıştı arkadaşlar. Bu da Norveç ne bu? Ha, Jordi Alba. Arkadaşlar Jordi Alba. Bak bu efsanelerden biri çıkarsa bana ne diyeceksiniz arkadaşlar? Arkadaşlar bir kere anlaş diyelim. yüz Minecraft parası anlaş. Hadi bakalım. Ne çıkacak? Bir kere anlaştık ve ne çıkıyor? Normal. Ama siyah toplardan birisi olsun arkadaşlar. Normal siyah. İngiltere kim gelmiş? Romelu Lukaku. Lukaku. Hoho. Arkadaşlar güzel bir isimdir Lukaku ve bakın çok yoktur. Burada ne varmış arkadaşlar? Burada Tom. Bunların hepsi siyah topmuş arkadaşlar. Gümüş top, sarı, hiçbir şey yokmuş. Ama Lukaku da işe yarar. Yedek forvete koyarız yani Lukaku. Bir dakika arkadaşlar, bir şey göreceğim orada. Bu, bu da box drop arkadaşlar. Bakalım buna ne varmış? Oy, bu ne? Puyol mu? Bu bende de var lan. O, o nerede? Bu ne? Batistuta. Vieira. Buna çıksın. Kim? Gullit. Kim? Love, love, love. Rummenigge diyeceklerden değilmiş arkadaşlar. Bu ne? Bakalım arkadaşlar. Nakata. Oo. Nakata arkadaşlar. Çok iyi bir isimdir. Bu ne? Bu kim arkadaşlar? Carvajal. Daniel Carvajal. İspanyol. Önce hem İspanyol hem de İspanyol takımında oynuyor. Şu, bu, bunlar güzelmiş. Bir arkadaşlar bana bir bir yere çıkarsa takas sözleşmem olabilir ve Ronaldo'yu da alabilir. Başarılardan bir tane şeyim varmış. Ne olsun? Oy, oh my god. Ama arkadaşlar iyi önce bir tane maç yapacağım arkadaşlar.
Ah.
Muhammed beni bir sıfır yenmiş arkadaşlar. Neyse Alperen oynamış. Ve başlayacak. seksen, yüz My Club var arkadaşlar. Biraz daha My Club kazanırsam. Eskiden yedi yüz doksan. Ya Alperen hesabı ne yapmış arkadaşlar? Ben sekiz yüzleri gelmişim ya. Ne yapmış? Evet arkadaşlar, bana durumu kontrol ediyor. Geliyor yedi yüz doksan. Gördüm ben. Bana durumu kontrol ediyor. Güncelleniyor diyorsun. Ve başlayacak arkadaşlar. Bekliyoruz. Bana durumu kontrol ediliyor. Ve hakemimiz kim çıkıyor acaba? Güncelleniyor, evet. Hakemimiz çıkacak. Kim çıkıyor? Ve kim? Aa, altı yüz yetmiş dört. Arkadaşlar altı yüz yetmiş dört ise takımına bakalım. Takımı nasıl lan bunu? Takımı efsane ya benim legendlarım da. Bak benim takıma bak. Ama bunu oynuyor. Rücü çıkarmış. Asıl o benim takıma yazsın. Ömer Kanım. Ses ses çıkar. Ses çıkar. Alperen. Ses çıkartmıyor, tamam. Ses çıkarmıyor. İzliyorum. Ani duruş top sürme. Arkadaşlar burada fırında var. Ses çıkıyor. Siz o fırının sesine bakmayın. P E S videosu. On. On. Evet arkadaşlar. Allah arkadaşlar yedi yüz altmış dört altı yüzler demiş bu. altı yüzlerde de takım nasıl böyle o zaman. Evet. Başlayacağız arkadaşlar. Galiba abisi yani. Anlatıyorum ki sana. Büyük bir başlayacak arkadaşlar. Ne çektim? Arkadaşlar ne oldu? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar maç bitiyormuş. Maç bir hata nedeniyle iyi ve geçersiz sayılacak. Evet, derece aynı kaldı. Arkadaşlar bir daha maça gireceğiz onu. Hadi o zaman. Arkadaşlar devam ediyoruz rakiplerin şu andaki size beklettim biraz.
Arkadaşlar bana kontrol. Rakibimiz şimdi kim çıkacak? Ya ya arkadaşlar internet niye böyle? Arkadaşlar size beklettim de. Bir daha bekleyeceğiz arkadaşlar. Maç yapılmayacak. Yani rakip tekrar alsam diyoruz. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Sahaya gidelim. Arkadaşlar bazıları geliyor ve rakibimiz çıkacak. Güncelleniyor. Kim çıkıyor rakibimiz? Güncelleniyor ve sekiz yüz on dokuz bizden güçlü arkadaşlar. yedi yüz doksan dörde üç.
Hadi görüşürüz Emre.
Hadi görüşürüz. Ben videodayım abi. Arkadaşlar Alperen sesler bana değil. Trabzon'da da çok beklettik yani. Ama ben ne yapayım arkadaşlar? Oyun hatası. Gidin PES olun.
Git Alperen'in yatağına hadi oturtun artık.
PES.
Buraları süpürecek çık.
Ama ben
Dağıtma yatağı.
evet arkadaşlar orada geçebilirim artık. Çıkıyor ve yirmi altı şarjı Manchester United arkadaşlar tabii ki ve mücadele arkadaşlar Rummenigge başladı. Barak mı? Goit. Hakimi. Oğlum ne oynatıyorsun sen? Ah Alperen. Ah Alperen. Ah. Arkadaşlar ben böyle şeyler konuşuyorum. Neydi? Diaz. Diaz desteği geldi. Diaz. Goit. Goit. Korea. Korea yardırdı gitti Korea. Ya De Bruyne kimsen? Kore'yi Hakimi. Hakimi'nin pası Korea. Korea. Hakimi al şu topu. Goit. Diaz kim ya? Sen Goit'sin. Aferin. Vieira. Onun pası Korea. Kore'nin pası Zico. Zico ya Rodri kim? Sen Zico'sun abi. Rummenigge aktardı pasını Goit. Oliver Kahn. Güzel bir kalecidir. Alaba. Döndü. Barak. Onlar baskı yaparken biz de ne yapacağız? Hulk o kadar. Hulk mu? Aferin. Şimdi Zico. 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 Sonradan döndü. Hulk. Atak devam ediyor. Zico, Jorginho. Oraya girdi. Baskı. O baskı bize sonuç verebilir. Ya, ya Vieira. Baskı yapamadı. Diaz. Diaz. Hakimi.
Ama Hakimicim ya orayı nasıl görmezsen paşam. Rodri verdi pasını Rummenigge. Rummenigge gol. Ya gol lan. Hocam faul. Şimdi Carrasco etkili gelişme atakları. O baskı sonuç götürmeli. Ya artık Rodri, Rodri bir yere bastonu Pique. Pique kaptırmadı. Ama o baskı bize sonuç verebilir ve o baskı bize sonuç verdi. Zico, Zico Vieira, Vieira onun pası Rummenigge, Rummenigge'nin pası Kore'ye ya. Ya ama ayak duruyorsunuz abicim ya. Koşmanız lazım Rummenigge. Arkadaşlar rakip şu an bekliyor. Tamam. Diaz. İki oyuncuyu sıkıştırdık. Ya Kore'cim. Ya ne yapıyorsun abicim? Vieira. Vieira, Vieira. Ya Diaz kim? Oğlum niye baskı? Aferin Berkan. Berkan. Gol. Sakin. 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 Şimdi Rummenigge dön. Yani Kore'ye, Kore'ye, Kore'ye. Gidiş Kore'ye. Şimdi bana. Uğurcan Çakır'mış kalecide. Uğurcan onu çabuk gol atarsa çok güzel olur hocam. Şu an faul işaretini veriyor. sekizinci dakika. sıfır sıfır beş var. Umarım gol olur. Rummenigge. Burada Uğurcan. Yani Carrasco. Diaz. Diaz. Hakimi. Topu alan Hakimi. Şimdi Rummenigge döndü. Gir.
Abi burada mısın?
Evet buradayım. Biliyorum. Arkadaşlar pas geldi. Alaba. Hayır. Dikkat etmeyin. Rummenigge. Aferin. Barak. Aferin Barak. Sen sevdim. Vieira. Onun pası Zico. Bugün fena değil hiç. O zaman ondan Korea. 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 İlk yarı sıfır sıfır bitiyor arkadaşlar. İlk yarı Paris Saint-Germain sıfır sıfır. İkinci yarı başlar. Nereye? Nereye gitti? Evet. Onu sıfır arkadaşlar. <coughs> Rummenigge. Ya Trabzon ne? Hocam niye beklemiyor? Rummenigge başladı. Hadi çocuklar. Pique. Hulk. Hulk toplan. Ya Hulk'cum. Ne yaptın Hulk'cum? Ne yaptın? Ne yaptın? Rummenigge. Aferin Goit. Goit. Yaratan o açısı. O açılı. O açılı çünkü Ahmet Hasan. Zico top aldı. Şimdi Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge hızlı bir top. Alamadı topu. Crivelli. Nasıl geldi? Pique. Baskı geldi. Koşuyor da. Niye bizimkiler basmıyor? Oğlum.
Rummenigge, Rummenigge direkten döndü. Verkan uzandı. Tehlikeli bir vuruş Rummenigge için. Öteki çok en, en etkili ataklar. Çok atak olmuyor arkadaşlar. Şimdi çok atak yok oluyor. Verkan, Hakimi, şimdi Hakimi, Korea, Vieira, Zico, Hakimi, onun pası Korea, Kore'den Hakimi'ye, Hakimi, Hakimi. Ne yaptın Hakimi'cim ya? Ya biz nasıl şu topları biz niye alamıyoruz arkadaş? Barak bastır Rummenigge, Rummenigge bastırsın. Koy aferin. Korea, Vieira. İşte öyle pastaj işte. Takım işte böyle olur. Jorginho. Rummenigge döndü. Ama döndü. Alaba. Şimdi Barak. Barak kanata geçti. Hulk. Hulk'un pası. Ya abi ya yazıklar olsun bize yani ya. Dört oyuncumuz şey olsun. Şimdi pas. Pas Zico'ya. Zico. Zico Jorginho. Yani ne Jorginho'sun? İşte alırız. İşte alırız ama Zico ver pasını. Rummenigge Uğurcan. Uğurcan. Mükemmel bir refleks. Ya nasıl kurtardı onu ya? Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa Silva Barak. Barak. Hulk. Hocam ne var? Hocam ama üstünden kaç saat geçti onu? Tam da oradaki pozisyonu nasıl faul diyorsun sen? Üstünden kaç saat geçmiş? Kaleye doğru oynuyor. Tamam. Tamam. Şimdi pasını Ahmet Hasan. Hadi Hulk. Hadi Hulk değiştirelim. Zico. Şimdi pasını. Rummenigge döndü. Rummenigge destek gelin ya. Destek gelin işte abicim ya. Destek yok mu abi ya? Ha yok mu? Al. Cidden bir çarptı da. Wait. Kimi? Korea. Vieira. Şimdi Zico. Zico Hakimi. Zico attı peki. Korea ya. Vieira. Vieira çek şu topu Vieira. Lütfen Vieira ya. Lütfen Rummenigge. Hadi. Korea.
Jorginho. Şimdi pasımızı verdik. Barak. Hızlı çıkmalıyız. Jorginho kapattı. Ve son dakika artık iki şutumuz var. Rummenigge, Oliver Kahn, Hakimi ve maç bitti. sıfır sıfır bitti arkadaşlar. Derbide gol olmadı. İkinci maça geçelim. Arkadaşlar ikinci maçımıza geçiyoruz. Arkadaşlar ikinci takımımız geliyor. yedi yüz doksan beş gücündeyiz arkadaşlar. Rakip aranıyor diyor. Anlatsın bakalım rakip. Kim gelecek rakibimiz? Kim gelecek? Kim şu gelmeyecek? Anladığımı kontrol edeyim. Fenerbahçe sekiz yüz yirmi iki. Adı Ömer'miş. sekiz yüz yirmi iki derecesi var. Bizim takıma bakalım. Oy. Takımı efsane. Ya Alper kafan mı çalışıyor senin ya? Gelmiş şey arkadaşlar, gelmiş sarı top var. Orada Arnold var ya. Orada Arnold var ya, Alessandro Arnold. Alessandro Arnold var ya orada. Ki Barcelona. İşte mücadele başladı arkadaşlar. Rummenigge başladı. Ay Barak. Barak. Goit. Kimi. Kimi hızlı çıktı. Hakimi. Korea. Vieira. Döndü. Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge top aldı. Rummenigge. Kaleci son anda. Jackson Arnold. Arnold top aldı. Zico araya girdi. Zico araya girdi. Bernardo Silva. Hulk. Zico. Pres altında. Rummenigge. Son anda son anda.
Emre burayı kapatma, makine gelecek.
Tamam. Arkadaşlar ortaya geldi David Alaba. Ortaya geldi Barak. Vuramadı. Barak. Barak. De Souza. Dön. Şimdi Korea. Şimdi Korea. Şimdi Zico. Zico. Zico Alaba'ya. Alaba. Orta. Kafa. Gol ama offside. Offside bayrağı havada. Azeri'den top diye basamıyor. Alexander Kivi çarpmam lazım. Aferin çocuklar. Aferin. Aferin. Şöyle.
Aferin Rumeli'ye. Rumeli'ye. Şimdi bir Zico. Vieira koştu. Ahmet Hasan. Ahmet Hasan pas hatası. Ha. Roberto Carlos. Robson. Ondan Roberto Carlos. Robson iyi pasajı. Robson imzayı gördü. Inzaghi. Evet Oliver Kahn. Ya Oliver Kahn. Bak. Şurada zamanında çıkacaktın. Öyle beklersin oğlum. Açı böyle Muslera gibi bir şey hediye alacaktın. Ya ilk ataktan gol yeme ne ya. Zico. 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 Şuna bak, benim atamadığım çalımları o atıyor yani. Görebiliyorsunuz. Bravo P E S. Çok güzel görebiliyorsun. Şimdi Barak. Barak gördü. Hulk. Hulk. Hulk sakladı. Bir. Hulk. Caner. Orta. Vuruş. Gol geldi. Korea. Korea. İkili bozma. Ortası. Rummenigge yapıyor. Zico. Bir kafa dışarıya attı. Zico. Kontrol edip vuracaktım orada. Kafa vurmayacaktı. Arkadaşlar Metin de geldi. bir sıfır yeniliyoruz. Evet sol ya.
Hadi be. Abi sen Ada'yı biliyor musun?
Evet.
Ada. Ada'yı biliyor musun?
Ne? Ne?
Ada'yı. Ada böyle ko- koluna, kızlar koluna yapıştırıyor.
Ne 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 ne?
Kollarındaki kılları çekmiş, çekmek için.
Mehmet Emin. Mehmet Emin boş ver, ben videodayım. Hadi Alexander Arnold.
Tamam. Tamam.
Pasını verdi Del Piero. Del Piero çok iyi. Piero da Katana. Katana'nın pası Inzaghi. Inzaghi. Inzaghi topu aldı. Inzaghi pasını verdi. Oliver Kahn. Nasıl bir kurtarıştı o abicim? Oliver Kahn helal olsun sana ya.
Şu çamaşırlar var.
Kaptırırsa riskli bir top olacak. Evet Korea şimdi çıkıyor zaten. Hulk, Hulk, Hulk. Emre Baysan Rumeli'ye çıktı. Rumeli'ye depar olamazdı. Jante Rumeli'ye kaleci sonunda. Bizden de etkili batıp çıkmış Alisa. Yol kaptırdı topla. Rumeli'ye vurdu. Kaleci son anda. Alaba ortaya yaptı. Barak vurdu kafayı dışarıya. Barak. Hakimi hadi Hakimi. Şimdi Hulk. Hulk kazan topu. Hulk. Hulk pası verdi Rummenigge'ye. Abi nasıl prolar geçiyor bana ya.
Hayır yemeyin lütfen direkt. Inzaghi. Inzaghi direkten top. Oliver Kahn. Atışı kullandı. Oliver Kahn. Mi? Ve iyi. bir sıfır diyor. Bir sıfır Yahut. Yahut. Rummenigge. Oh. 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 Yeah. Galibiyet bir bir. Arkadaşlar bağlanıyor şu anda. Bağlanıyoruz ve maç başlıyor. İlk yarı. İlk yarı başlıyor. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi. Hadi Roberto Carlos. Yapmasın Robson, Robson, Korea. Kore'ye, Korea. Bebek gibi lütfen oyna. Zico. Şimdi Rummenigge. Roberto Carlos. Ya iki efsane. Sonya. Hayır Inzaghi. Aferin. Goit. Goit'in pası şimdi Rummenigge. Rummenigge. Topu sakladı Rummenigge. Olmuyor Rummenigge. Roberto Carlos. Şimdi Zico. Hocam. Vieira. Şimdi Thomas. Carlos. Soria.
Videoda mısın?
Evet. Evet. Nakata etki takları sonra. Vieira, Vieira. Barak, Barak. Bu iyi çıktı Zico. Zico. Şimdi Kore'yi attı. Ya abi niye bu kadar hata yapıyorsun? Tamam onlar da yaptı. Barak. Barak Kore'ye. Kore'den Rummenigge. Rummenigge ya. Abi çok hatalar yapıyorsunuz ya. Çok ya. Çok. Nerede hata yapıyorum lan ben? Nerede ya? Nerede yani? Nerede? Ben nerede hata yapıyorum? Güzel oynuyorum, baskı.
Abi kamerayı açsana. Açsana bizi görsünler.
Ya oğlum niye ne görecekler ya? Hadi. Rummenigge.
Görsünler görsünler.
Bernardo Silva, Nakata, Nakata, Robson, Robson çıkardı. Del Piero Rodriguez. Baba. Hulk. Wait.
Welcome. Goit. Ha. Ya abi bir pas. Niye? Ya kimdi o salak ya? Hangi şey attı o şey kafası? Hangi pas attı o? Abi bir havadan pas bir beceremiyorsunuz yani. Ya üç pas bile yapamıyorsunuz ya. Üç pas.
Mehmet Emin gel. Gel yanıma bakayım. Gel şu pembe iş yapalım gel. Gel. Onlar İstanbul'da birikecek hep. Hangi birini yapacağız biz?
Ya bağırma, videodayım ben, videodayım ya.
Tamam. Gel. E bağırtıyorsunuz insanı. Gel.
Bağırma, ben videodayım.
Tamam verdim. Neyi?
Barak şuraya arkadaşlar bunu şuraya arkadaşlar. Ve maç yani haksız haksız bir maç arkadaşlar. Niye? Çünkü rakip hiç o kadar pozisyon bulamadı. Benim golümle ilgili pozisyon vardı. Neyse. Dakika olmuş arkadaşlar. Umarım sizi çok seviyorum. Bay bay diyorum. Zaten çok önemliydi arkadaşlar. Ve boom görüşürüz diyorum ve ve arkadaşlar boom.